Arkadaşlar merhabalar, bu videomda üç dört beş geometri ikinci kitabın çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberde uzunlukta kalmıştık. Kitabımızda sayfa numarası seksen ve seksen bir çözeceğiz. Klasikleşmiş sorularda test beşin çözümünü yapacağız. Haydi bakalım gelsin çözümler. İlk sorumuzda çember ve dikdörtgen aynı anda verilmiş. E çemberi kullanacağız. Çemberi nasıl kullanırız? Hocam merkezi burasıysa anahtar kelimeleri kullan. Merkez T çektik. Merkez T çektik. Hatta kiriş de var hocam. E, merkez kiriş çektik de yapalım o zaman. Aynı şekilde merkez kiriş çektik de yapalım hocam. Ya hocam çok ek çizim yaptık ya. Kirişi iki eş parçaya bölecek. Hayır, daha ek çizimler bitmedi. Bu ek çizim değil zaten. Bunlar refleks, refleks. Anahtar kelimeler, refleks bunlar. E burada şuna dikkat edelim. doksan var, doksan var, doksan var. Burası da doksan olur. Yani burası R ise karşısı da R'dir. E burası da R ya. Karşısı da R olacak. Yani bir kare çıktı. E burası dokuz eksi R. Hocam dokuz eksi R olduğundan buradaki dikdörtgenden burası da dokuz eksi R. Buradaki dikdörtgenden yine burası da dokuz eksi R olur. dokuz eksi R'yi yazdım. Burası da dokuz eksi R. Yalnız dikkat. Bunun tamamı değil. Buraya kadar dokuz eksi R. E ben burayı da bulabilirim aslında. Tamamından on sekiz eksi iki R'yi çıkartarak ama gerek yok. Şuraya devam edelim. sekiz eksi R burası. E dikdörtgenden burası da sekiz eksi R. Burası da sekiz eksi R. Burası da sekiz eksi R oldu mu? Oldu. E sonra ne yapacağız? Burası da dokuz eksi R'yi de yazalım. Sıkıştık kaldık. Sıkıştığımız an. En etkili silahımız neydi? Yarıçap. Al sana yarıçap. İster buraya çiz, ister buraya çiz, istersen buraya çiz. İstediğin yere çiz, fark etmez. Yarıçapı çizince hocam şurada bir dik üçgen çıktı karşımıza. R kare eşittir dokuz eksi R'nin karesi artı sekiz eksi R'nin karesi deyip işlem işlem işlemde R'yi buluruz. Ama dur, hisset. sekiz eksi R, dokuz eksi R. Aralarında bir fark var. Büyük ihtimal üç dört beş üçgenidir. Gerçekten de öyle mi? beş koyarsam burası üç, burası da dört çıktı mı? Çıktı. E o zaman R'yi beş bulduk. Zaten yarıçap isteniliyor bizden. Cevap E seçeneği oldu birinci soruda. Geldik ikinci soruya. Ö S Y M köşesi, yani iki bin on yedide Ö S Y M tarafından sorulmuş. Bunu uygulamadan bakacaksınız. Telif haklarından dolayı çözemiyorum çünkü. Üçüncü soruya geldik. Aynı ebatlı iki dikdörtgen A B çaplı yarım çember içine birer kenarları hizalı ve birer köşeleri çember üzerinde olacak biçimde şekildeki gibi yerleştirildiğinde ikiye sekiz oluyormuş. Neresi sekiz? Bak şurası sekiz verilmiş. Aa hocam yarım çember bu. O zaman çapımız on, yarı çapımız beş mi yapar? Evet. E buradaki ikiyi kullanacağım ben. ikiden dolayı burası da üç olur mu? Olur. Sonra soruya bakıyorum. Hocam bir şey yok gibi. Şimdi özdeş şekilleri kullanacağım. Bir şey olmaz mı? Şu bir kiriş değil mi? Kiriş. E merkez varsa, kiriş varsa çektik. İki eş parçaya ayırır. Şurasıyla şurası eşit olacak. E hocam bak burada ne çıktı? doksan, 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 doksan. Dikdörtgen çıktı. üçü kullanıyorum bak. Verilen bilgiyi kullanıyorum. Yukarısı da üçtür. O zaman burası da üçtür. E yarıçap beş. Sıkıştık. Sıkıştığın zaman en etkili silahın yarıçap. Al sana yarıçap. Yarıçap çizdim böyle beş. Pisagor bağıntısından üç, dört, beş üçgeninden dört çıkar burası. Evet burayı dört bulduk. Hocam sonra burası da mı dört? Evet. Aa, dört ise dört oldu. Uzun kenar dört oldu. Uzun kenarın dört olması şuradaki uzun kenarı da dört yapar. E üçü buradaysa buraya bir kalır. Hocam bu da üç. Dolayısıyla buraya iki kaldı. Kısa kenarda iki çıktı. Kısa kenar iki, uzun kenar dört olan dikdörtgen çevresi isteniyor. iki, dört, iki, dört toplamı isteniyor. Toplamda kaç yapar o zaman? on iki yapar. Evet üçüncü soru B seçeneği oldu. Geldik dördüncü soruya. Üç kenar dokuz, on altı ve yirmi bir olan A B C D yamuğu iki köşesi O merkezli yarım çember üzerinde bir kenarı da E F çapıyla çakışık olacak biçimde şekildeki gibi konumlandırıldığında A O O B olmaktadır. Tamam. E burada merkez var, kiriş var. Ne yapalım? Çek dik yapalım şöyle bir. Ya çek dik yapmadan önce şey yapsam mı acaba? Dik yamukla ilgili hani biz dik yamukta şey yapıyoruz ya. Hocam şöyle dikdörtgenle şurayı çiziyoruz ya. Ama olsun, anahtar kelimeyi yapayım ya ilk etapta. Dur sonra yapacaksak da onu da yaparız. Şöyle merkez kiriş çek dik yapayım bakayım. Kirişi iki eş parçaya bölecek mi? Bölecek. Yani burası sekiz sekiz oldu mu? Oldu. E sonra başka bir şey yapamıyorum burada. Dik yamuk var elimizde. E bu arada yamuk ve şunlar paralel verilmiş. Bak bu paralel verilmiş. Bu bu paralelse e bunlar da eşitse böyle. Hocam hem bunlar eşit hem bunlar eşit. Orta taban çıktı. Bu orta taban çizgisi oldu. Diğerleriyle paralel oldu. Diğerleriyle paralel olması buranın da doksan buranın da doksan olduğunu söyler. O zaman ben büyük yamukta iş yapmayayım da şurada iş yapayım. Hatta yirmi bir artı dokuz bölü ikiden burası kaç gelir? on, yirmi, otuz bölü ikiden on beş gelir mi orası? Gelir. E şurayı on beş bulduk. Şimdi burası on beş ise ne yapabiliriz? Hop şurada bir dikdörtgen dik yamukta sekiz ise sekiz, dokuz ise dokuzu yazdım buraya. Buraya altı kaldı. altı sekiz on üçgeninden burası on yaptı. Yani burası da on. E benim şimdi yarıçap bulmam lazım. E yarıçap bulmam lazım dedin ya. En etkili silahını çiz kardeşim, yarıçap. İster buraya ister buraya. Buraya karışık olmayacak diye buraya çizdim. Şurada bir Pisagor bağıntısı. sekiz burası, on beş burası, sekiz on beş on yediden burası on yedi çıkar. Aa, yarıçap on yedi ise burası da on yedi ve x'i de böylelikle kaç buluruz? yedi olarak buluruz. Yani cevap E seçeneği oldu dördüncü soruda. Geldik beşinci soruya. Yarıçapları eşit olan yarım daire biçimindeki yüzeye sahip iki sehpa birinin çapı diğerine merkezinde teğet olacak biçimde şekil birdeki gibi konumlandırılıyor. Yani tam merkezinde teğet olacakmış böyle burası. Sonra sehpalardan biri doğrultusu değiştirilmeden değiştirilmeyecek biçimde on santim ötelenerek diğer sehpanın altına itildiğinde sehpaların üstten görünümü şekil ikideki gibi oluyormuş. Şimdi arkadaş bu sehpa böyle içeri doğru girecek ya, böyle içeri doğru girdiği zaman tam bunlar çakışacak ya. Yani çakışması ne anlama geliyor? Buradaki nokta buraya geliyor. Tam ötelenmesi bu şekilde olacak değil mi? Bilmiyorum işime yarayacak mı ama sadece şöylesine konuştum burada da. Neyse biraz ötelenmiş. Buradaki nokta nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Tam böyle ötelendiği zaman bu buraya gelmeyecek bir de. Evet. Önceden bu böyleydi. Bak şuradan şurayaydı burası. Hatta burası doksan derece olur. Merkez teğet çektikten dolayı. E o zaman aynı doğrultuda gidiyorsa o zaman burası yine şuraya dik olmak zorunda değil mi? Aynı doğrultuda gittiği için. Aynı doğrultuda gittiği için burası hala dikti. E bu, bu konuma geldiği zaman buraya da dik olmak zorunda yine. Dik oldu. E hatta burada da ne oluştu? Merkez kiriş çektik oluştu. İki eş parçaya böldü mü? Böldü. Ne kadar ileri ötelenmiş bu? on santimetre ötelenmiş. on santimetre ötelendiği için burası on mu? on. Hocam ben buraya A dersem. Dikkat dikkat. Yarıçap uzunluğu A artı on. E burada eş yapılar verilmişti. Bunun da yarıçapı A artı on değil mi? Hocam burası da A artı on. E o zaman burası da A artı on olduğundan dolayı buraya A artı beş kaldı mı? Kaldı. Bak şu tam merkez aynı doğrultuda gidiyor ya. Aynı doğrultuda gittiği için merkez yine burada kalmıyor mu? Kalıyor. Merkez burada kaldığı için de burası da A artı on oldu arkadaşım. Yani A artı on olduğundan dolayı A artı beş kaldı. Sıkıştık kaldık. Sıkıştığımız zaman ne yapıyorduk? En etkili silahımızı kullanıyoruz. En etkili silahımız nedir? Yarıçap. Al sana yarıçap. Yarıçapında ne olduğunu biliyoruz. Hocam yarıçapta A artı on olduğunu biliyoruz zaten. Gel burada A artı onu yaz. Yap Pisagor'unu. A artı onun karesi eşittir A artı beşin karesi artı A'nın karesi. Hala buradan mı yapıyorsun? İşlem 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 mi yapıyorsun? Dur. Hisset kardeşim. Hocam A var, A artı beş var, A artı on var. beşer artmış. Şer artan üçgen hep üç dört beşin katıdır. İkişer artan mesela üç dört beşin iki katı. Üçer artan üç dört beşin üç katı. Beşer artan üç dört beşin beş katı. Yani üç dört beşin beş katı. on beş yirmi yirmi beş. Hocam bu on beş yirmi yirmi beş üçgendir büyük ihtimalle. A yerine on beş koyarsam bak burası yirmi, burası da yirmi beş yapıyor mu? Yapıyor. A'yı biz buradan ne bulduk? on beş olarak bulduk. Bizden ne isteniyor? Buna göre sehpalardan birinin çapı. A artı on ya yarıçapı. Burası da A artı on ya. Bizden ne isteniyor? iki A artı yirmi isteniyor. A yerine ben on beş yazarsam otuz artı yirmiden de elli mi yapıyor cevap? Evet, beşinci soruyu böylelikle elli bulduk. Yani cevap E seçeneği oldu. Güzel bir soruydu. Ya diyeceksin ki hocam bu e, şu şekilde olmuş olsaydı fark etmez ki kardeşim. Bu şekilde de olmuş olsaydı merkezi yine burada olacaktı. Ötelediğinde bu buraya gelmiş olacaktı. Sonuçta çembere tamamladığında yine aynı soruyla karşılaşmıyor musun? Çembere tamamladığında önemli olan burada merkezi. Oradaki kafandaki soru işaretini de götürmek istedim o dostum. Haberin olsun. Yine cevap aynı çıkacaktı. Fark etmiyor. Önemli olan aynı doğrultuda gitmesi. Şurası dikti ya. Burasının hala dik olması böyle. Şuraya dik olması. Oradaki cümle bizim için önemliydi. Evet, geldik altıncı soruya. Şekil B, şekilde B noktasından çizilen doğrular O merkezi çemberi A ve C noktalarında teğettir. A B D üçgeni A D boyunca katlandığında B köşesi B üssü konumuna gelerek A O B üssü doğrusallığı sağlanıyor. A D dört kök iki ve iki verilmiş D C. E buna göre A B nedir diye soruluyor. Bir katlama var burada. Katlamalarda üst üste binen kenarlar birbirine eşit. Hocam bu kenarla bu kenar eşit olacak. Üst üste binen açılar birbirine eşit olacak. Bu arada merkezden teğet doğrusuna geldiği için doksan derece olur burası. Yani şu kırk beş derece, burası da kırk beş derece olur mu? Olur. E şu D C'yi de kullanacağım ben. D C iki A. Hocam bak bu da teğet, bu da teğet. Yani ben buraya bir A dersem A artı iki ise burası, burası da A artı iki olmak zorunda. E şimdi kırk beşin mantığını kullanayım ben buradaki. Şu kırk beşin mantığı nasıl kullanılır? Hocam hop şöyle özel açı mantığı dik çizerek. E kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı bunlar dört dört gelir. A artı ikiden dördü çıkartırsam burayı bulurum. Yani burası A eksi iki olur. E burası da doksan ya. Yap burada Pisagor'un da A'nın karesi eşittir A eksi ikinin karesi artı dördün karesi olacak. İşlem işlem işlemle A'yı buluruz. Ama burada dört var. Büyük ihtimalle üç dört beş üçgenidir. Ben A yerine beş koyarsam üç dört beş eksi iki üç yapıyor. üç dört beş sağlaması tutuyor. Yani A beş çıktı. A bizden A B uzunluğu isteniyor. A B uzunluğu da burası A artı iki olduğundan beş artı ikiden cevap yedi çıkar. Bu da güzel bir soruydu. altıncı soru C seçeneği oldu. Geldik yedinci soruya. Ee, Ö S Y M A Y T iki bin yirmi üçte çıkmış bir soru. Çözemiyorum. Uygulamadan bakarsın telif haklarından dolayı. sekize geldik. sekizinci soruda şekilde A D doğru parçası O merkez çemberi. Şurada teğetlikler var. Açı var. Ya ben burada şu X ve ikiye ait bir üçgen oluşturmalıyım. Büyük ihtimal bunu çizmeliyim. Çizdiğim zaman da aynı zamanda T, T merkezden geçen doğru açı ortay olmuyor muydu? Evet. E o zaman buradan hop şunu şöyle çizince ne oldu bu? T, T. Şu altmış derece ya, altmış dereceyi iki eş parçaya bölecek. otuz otuz yapacak. Yani burası on beş olacak. E o zaman buradaki üçgende ne çıktı? Hocam buradaki üçgende bir açıortaylık çıktı. Ve buradaki açımız da kaç derece? otuz derece.
Hocam burası da doksan derece çünkü merkezden geldiği için. E, otuz altmış doksan üçgeni çıktı burada. E, burada da bir açıortaylık var gördüğün üzere on beşe on beş olduğundan dolayı. Hocam açıortayda kollar oranı tabanlar oranı eşit olacak. E, ben buradaki otuz altmış doksanı da kullanayım. otuzun karşısı x artı iki demeyeyim de otuzun karşısı oran lazım olacak ya. otuzun karşısına k dersem altmışın karşısı k kök üç yapar. doksanın karşısı da iki k yapar. Şimdi kollar oranı k kök üç bölü iki k eşittir tabanlar oranı olmak zorunda. X bölü iki olmak zorunda. Bölü ikiler k'lar gider. X'i de böylelikle ne buluruz? Kök üç olarak buluruz. Yani cevap sekizinci soruda D seçeneği oldu. Bu da güzel bir soruydu. Evet, böylelikle bu testi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki teste, yani klasikleşmiş soruların son testi, test altıda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know.